İsrail ilk defa Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya girdiğinde o terörist askerler, İsrail'in teröristleri, o gün dönemin devlet başkanı diyor ki, o gece diyor uyuyamadık sabaha kadar diyor. Yaptık bir operasyon, deneme çektik diyor İslam alemine. Sabaha kadar uyuyamadık. Zannettik ki diyor bütün İslam alemi ayağa kalkacak, yürüyerek Kudüs'e gelecek diyor. Ödümüz patladı sabaha kadar. Ama sabah olduğunda Müslümanlar mışıl mışıl uyuyor. O yüzden şimdi her sene belli dönemlerde Kudüs'ü pis postallarıyla basıyor. Sen ayağa kalkmazsan daha çok basacak. Ruhunu diri tutmazsan. Kavgacı değiliz biz. Kavgayı biliyoruz. Yapılacak yeri de biliyoruz. Biz kavgacı değiliz. Çok güzel şeriatı öğreneceksin ama çok güzel yaşayacaksın. Allah bu İslam'ın ahkamını bu toprakların her santimetre karesinde, hayatımızın her alanında, tepeden aşağı kadar hakim kılmayı bize nasip eylesin. Amin. İslam'da bir heybet vardır. Allah onu sadece mümine verir, kafire vermez. Bir elli adamı görünce dersin ki aman ya Rabbi, Ağrı Dağı üstüme mi geliyor? O yüzden üç yüz tane adam, adam gibi adam Bedir ehli, bin tane gavuru tarumar etti. O yüzden elli bin tane Alparslan'ın ordusu iki yüz binlik Bizans'ı darmadağın etti. O yüzden yirmi bir yaşında daha sakalı yeni bitmiş Fatih'in ordusu surları yıkıp İstanbul yaptı burayı. Konstantin'i İstanbul yaptı. Ve bir daha kıyamete kadar bu İstanbul, İstanbul, Konstantin olmayacak. Sizin elinizle olmayacak. Bu duyguyla yaşayacaksınız. O Ayasofya bir daha kapanmayacak. Buna asla Müslümanlar müsaade etmeyecek. Sonra Fatih'in yüzüne bakamayız yani. İşte siz de öyle bir yaşayacaksınız ki, İslam'ı öyle bir yaşayacaksınız ki, şu İslam'ın ahkamını, yahu İslam ahkamı dediğin nedir? Şeriat dediğin nedir? Bu Kur'an'dır. Bunu hayatını öyle bir geçireceksin ki, her anın Kur'an olacak. Yataktan kalkıp bir daha yatana kadar her anın Kur'an olacak. O zaman Allah sana öyle bir izzet şeref verecek ki, çünkü şerefin, izzetin hakikisi Allah'a aittir. Dilediği kuluna verir bunu. Hak edeceğiz bu izzeti. Allah omuzlarımıza koyacak. Ondan sonra önümüzde kimse duramayacak. Tıpkı dedelerimizin olduğu gibi, Osmanlı'nın olduğu gibi, Selçuklu'nun olduğu gibi, Endülüs'ün olduğu gibi diz çöktürecek İslam gayrimüslimlere. Ya siz hac farizasını okumadınız mı ya? Hac, hac. Böyle ihramı omuzumuzdan atıyoruz ya. Sünnet ne biliyor musun sünnet? Üçüncü şavttan sonra mı? Böyle diyor ki pazularını sıkacaksın diyor. Sünnet bu sünnet. Erkeklere söylüyor bunu. Kolunu açacaksın, pazunu sıkacaksın ve diyor ki yüksek tempoda yürüyeceksin. Öyle öyle böyle değil. O kuleyi seyrederek gezmeyeceksin ya. Ben Umre'ye gittim on sene önce. Yanımda adam öyle dedi. Ya adam ne güzel yapmış ha diyor. Kabe burada ha. Ondan sonra biz Kudüs'ü fethedeceğiz o adamla.
Ben bir adam gördüm böyle geziyordu bütün tavafta. En son arkadan bir hoca vardı. Bırak lan şu telefonu artık dedi. Kabe'ye bak biraz. Böyle hatıra çekiyor. Zemzem Towers'ı seyretmekten Kabe'ye bakmıyor adam. Kabe'ye bakmak ibadet. O Müslümandan bahsetmiyoruz yani. Böyle diyor kollarını sıkacaksın. Tavaf yaparken üçüncü şaftan sonra diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa bağışlayın. Önemli değil. Konum o değil çünkü. Sıkacaksın diyor. Tempoda yürüyeceksin ki diyor. İslam düşmanları seni görünce korkacak diyor. Ulan ne diri adam ayakta duruyor. Böyle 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 gidersen hani bak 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 şuna bak derler. Ama böyle pazuları sıktın mı? Böyle gerdin mi kendini? Safa Merve'de bile koşturtuyor peygambere. Sünnet bunlar, sünnet. İslam'ı her zaman izzet ve şerefini koruyacaksın. İzzet ve şerefini koruyacaksın. Son bir şey anlatalım, kalkalım. Onu bilmiyorum, yayınlamadık galiba. Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'yı tanıyor musunuz? Tanımayanlar hemen bugün öğrensin. Büyük İslam İlmihali kitabını alın. Senede en az üç kere okuyacaksınız. Bir kere bırakmayacaksınız. Senede üç kere. En az. En az. Böyle açıp da yirmi sayfa bir anda okumayacaksın. Belki bir günde bir sayfayı zor bitireceksin. Anlayacaksın. Ama anlamadığın yerde bir hocaya danışacaksın. Böyle ehlisünnet, icazetli bir hocaya danışacaksın. Öyle kafana göre ibadet olmaz. Ömer Nasuhi Bilmen Hocaefendi rahmetullahi aleyh Diyanet İşleri Başkanlığı da yaptı. İstanbul İl Müftülüğü yaptı. O döneminin valisi telefon açtı Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'ya. Dedi ki, hocam ben dedi falanca kilisenin rahibini, papazını ziyarete gidiyorum. Siz de gelir misiniz dedi. Ömer Nasuhi Bilmen Efendi dedi ki Osmanlı alimi böyle sakallı, Allah'ım yarabbim. Allah'ım şefaatine nail etsin. Derecesini âli eylesin. Kusurlarını affeylesin. İslam'ın göz bebeği o adam. Siz de gelir misiniz diyor. Ömer Nasuhi Bilmen cevap veriyor. Diyor ki sayın valim, onlar diyor bizim topraklarımızda yaşayan vatan, azınlık vatandaşlarımızdır. Ben Osmanlı'nın mirasçısıyım. İslam dininin temsilcisiyim. Benim oraya gitmem dinim açısından uygun olmaz. İslam'ın izzeti açısından uygun olmaz diyor. Tamam diyor Sayın Vali de anlayışlı bir insan. Aradan bir zaman geçiyor, diyor ki hocam o papaz efendi iade-i ziyaret yapacak. Onun için valiliğe gelir misin? Peki. Sayın valim diyor cübbe sarık gelebilirsem geleyim. Cübbe sarık gelebilirsem geleyim. Tabii tabii hay hay efendim diyor. Öyle gelin. Ömer Nasuhi Bilmen randevu saatinde gidiyor kapıya görevlilere gelince diyor ki papaz efendi geldi mi? Yok hocam gelmedi diyorlar. O zaman beni şöyle arada bir odaya alın. Kimse beni görmesin. Papaz efendi gelip vali beyin yanına girdikten sonra bana haber verirsiniz. Tamam hay hay efendim. Tabii ki çok sevilen bir insan. Bir odada bekliyor. Kapı çalıyor, diyor ki efendim papaz efendi geldi vali beyin odasında. Tamam diyor, çıkıyor. İhtişamıyla, heybetiyle. Ömer Nasuhi Bilmen odaya geliyor, giriyor. Papaz efendi kalkıyor, merhaba, oturuyor. Çıkışta soruyorlar, diyor ki efendim niye böyle bir şey yaptınız? Hani niye içeride bekledin de sonradan girdin?
Evladım diyor, ben İslam dininin temsilcisiyim. Önce ben o adaya girmiş olsaydım, papaz efendi üstüme gelseydi ben onun için ayağa kalkmış olacaktım. İslam'ın izzetini düşürmüş olacaktım. Sonra girdim ki onu İslam'ın önünde ayağa kaldırdım diyor. Ulan düşünceye bak ya. Şu adamın duygusunu görüyor musunuz siz? Bu adam bunu yaptığında beli bükük bir ihtiyardı. Bir de bunun gençliğini düşünün siz. Nasıl İslam'ın izzetini ayakta tutuyor? İnce bir zekala, ilmi siyasetle kimseyi kırmıyor, dökmüyor. Ama diyor ki İslam'ın izzetini korumam lazım diyor. Onu diyor ayağa kaldırdım İslam'ın önünde. Allah bu İslam'ın ahkamını bu toprakların her santimetre karesinde, hayatımızın her alanında tepeden aşağı kadar hakim kılmayı bize nasip eylesin. Amin.